YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Toronto 2024-25 seçkisinden izlediğim 2025'in 12. Uluslararası Festivali'nde izlediğim o 40. film Palestine 36 ve bunlar arasında işte anca 35. sıraya yerleşebilen Palestine 36 ile ilgili görüşlerimi Boğaziçi FF'de Türkiye premieri yapmasıyla paylaşıyorum. Palestine 36'da özellikle bir filmin başlangıcı aslında böyle bir buluntu film gibi başlıyor. Ama sonrasında uzadıkça böyle bir aşırı hantal bir hale gelmiş yani. Onu söylemek lazım. Yani ismi de fazlasıyla iddialı ve Filistin filmleri arasında yerleşmeye çalışıyor ama limon ağacı samimiyetini aratıyor. Özellikle böyle Salih Bakri çok böyle bir tabii Hollywood oyuncusu diye konmuş belli ki ama yani hiçbir filme hiçbir katkısı yok. Yani özellikle böyle buluntu film niyetine şeyle işte Once Upon a Time in Gaza'nın kafa şişirmesi ve şeyin Hint Recep'in de hani kafa şişirip The Idol'a kardeş gelmesini görmüştük bu sene. Burada özellikle o damarlardan gitmeye çalışıyor ama bir yere varmayan bir yaklaşıma kaymış yani bir yerden sonra. O yüzden de yani özellikle böyle bir buluntu film ezberi de bir yere varmıyor işin doğrusu. Ve özellikle de işte Filistin 36 arşiv şeyi kalıcı bir arşiv belgesine dönüşmüyor. Özellikle yani böyle bir çeşit böyle Gandhi ile rekabete giren bir hali var ama başroldeki oyuncular ve diğerleri çok böyle bir bu hissiyatı aşırı oryantalist hale getiriyor. Zaten diyalogları da filmi hani 1936'dan bir Filistin gerçekliğini önümüze sürse de zaten Anna Maria Yacir şey olsa da hani Filistinli olsa da hani daha önce düzgün bir film yapmamıştı. Yani daha böyle gerçekçiliği sömüren bir noktaya kayıp hani şey diye hani cinsiyet eşitliği noktasında sevilen sayılan bir yönetmen. Wajib de öyleydi. When I Saw You da öyleydi. Böyle çöllerin çölleri Simon'la dönüşmeye çalışırken böyle mesela daha böyle Netflix'teki Midnight Gece Yarısı olayı vardı. Suudi Arabistan filmi, orada daha böyle Jodorowsky, feminist Jodorowsky Arabistan'dan çok kalıcı bir film çektiği hissiyatı bırakmıştı. Ama burada öyle bir olay da yok. Yani böyle aşırı yapay diyaloglar, Anna Maria Yacir yani Mustang'de rekabete giren bir oryantalizm uçurumuna sürüklenip gitmiş.
Yani Filistin 36 ismi de aşırı yapay bir şekilde gerçekleşiyor. Yani kafa şişirmemesi belki şey yapılabilir, o anlamda takdir edilebilir ama filmin özellikle de hani benim Palestine 36'ya puanım 10 üzerinden 3.8. Sizin Palestine 36'ya puanınız kaç, görüşlerinizi bildirirseniz ve YouTube kanalıma abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.